Edep, hale uygun davranmak diye tarif edilmiştir. Tabi bir tek tarif, yegane doğru tarif değildir. O açıdan bakıldığında nedir bu hale uygunluk? Toplumların terbiye ve edep telakkileri birbirinden farklı olabilir. Allah rahmet eylesin, Amerika'daki Şeyh Tosun Efendi profesördü biliyorsunuz. New York Üniversitesi'nde. Adam aslen Erzurumlu. Subay çocuğu. Disiplinli büyümüş, terbiyeli büyümüş bir zat. Ama Amerikalı böyle oturmayı sever. Derste de böyle oturuyor. Talebe. Hiç aklımızın alacağı bir şey değil. İkaz etmiş. Yani sizin için bu ayıp değil ama ben dersimde böyle oturmanıza müsaade etmem. Yapma. İndirmiş çocuk ayağı. Çocuk dediğin üniversite talebesi. Ama 2 gün sonraki derste yine aynı. Daha sert bir tonda. Geçen gün söyledim ya, indir ayağını. Tamam. Üçüncü de yanına gitmiş. Bir tekme. Çünkü rahmetli pehlivandı. Yağlı güreş. Kulak kıkırdakları kırıktı aynı zamanda. Bir tekme problem olmuş üniversite camiası. Demiş ki ben diğer talebelerin yanında 2 defa ikaz ettim. Ben bunu kabul etmeyeceğimi söyledim. Ya beni kovarsınız ya o ayağını indirir diye haklı çıkmış. Şimdi bakın, bazı şeyler toplumun ayıp görüp görmediğine göre değişir. Amerika'da bir sohbetteyiz. Muzaffer Efendi Hazretleri, Allah derecatını âli kılsın, sohbet ediyor. Bir zıpır geldi bizim tarifimize göre. Çorabının biri başka, biri başka. İki dirseğinin üzerine ve affedersiniz oturma yerinin üstüne değil, belinin üstüne oturdu, ayaklarını uzattı. Bizim rengimiz değişmiş. Efendinin karşısında nasıl böyle oturur diye. Anladı merhum, işaret buyurdu. Dokunmayın diye. Peki de söz dinlemenin de bazen zor tarafları var.
Peki eyvallah, söz dinleyeceğiz, dokunmayacağız da nasıl tahammül edeceğiz? İşte arkamızı döndük, görmemezliğe geldik. İşte sigara tablasını dökmek bahanesiyle, kahve getirmek bahanesiyle kimimiz dışarı çıktık filan. Neyse bitti gittiler. Sonra bizi çağırdı. Ne kızıyorsunuz dedi. Adam babasının yanında da öyle oturuyor. Bana saygısızlık yapmadı ki. Doğru görün meseleyi dedi. Saygısızlık yapmıyor, doğru. Adamın görgüsü o. Babasının yanında da öyle oturuyor. Tabii babası varsa. Neden? Onlar çünkü 18 yaşından sonra babam falan takmazlar. Biraz daha ihtiyarladı mı ana baba zaten şey evine. Ne o? Huzur evine. Şimdi devlet yetkilileri, hükümet yetkilileri, belediyeler huzur evleri falan açılışına gidiyorlar ya. Her seferinde kalbim cız ediyor. Bizim toplumumuzda mahallenin ihtiyarı mahalleliye emanettir. Elhamdülillah ben yaptım. Ailem de yaptı. Bir alt katımızda, apartmanda Selanikli teyze vardı. Ayağım ağrıyor çocuğum diye şişmiş şeyden, romatizmadan. İşte ekmeğini al filan. İyice yalnız kaldı. Akraba bakıcı filan da yok. Bir de ahlaksız hakikaten. Hakikaten çok ahlaksız ya. Yani ahlaksızın da ahlaksızı var. O kadının parasını çaldılar ya. Emekli şeyini, parasını çaldılar. Neyse. Sonra ben rica ettim zevcemden. Dedim apartmandaki adamlarla konuş. İçeceği bir tas çorba, yiyeceği bir dilim ekmek değil, yiyemiyor. Bu hafta sen yıka. Öteki hafta öteki yıkasın. Ne olacak? 10 daire var. 9'u onu sayma, 9. Yani 8 haftada, 7 haftada bir defa sıra gelecek. Yıkayıverin bu kadını. Bir de haftanın belli günlerine bölün. Bir tas çorba, 5 tane taze fasulye, 28 tane pirinç, pilav, o kadar. Bir kaşık yoğurt, o. Yaptık elhamdülillah. Komşulardan da Allah razı olsun. O kadıncağız öyle birkaç sene, kaç sene? 3 aşağı yukarı. Yaşadı, vefat etti. Marifet diye söylemiyorum, örnek diye söylüyorum. Ama şimdi hasta.
İlacı vesairesi var. Benden daha iyi bakar. O zaman hani gelinin hem ağlayıp hem gittiği gibi ben de anamı ninemi hem ağlarım hem oraya bırakırım. Çünkü benden daha iyi bakılacağına eminsem. Yani ilacının saati var, yok vücudunun bakımı var falan filan. Bu nevi istisnalar dışında yalnızca ihtiyar diye, kendi hizmetini göremiyor diye, bana ayak bağı oluyor diye, gezmeme tozmama mani oluyor diye bir ihtiyar huzur evine bırakılmaz. Bu da bir başka ahlaksızlıktır. Başka toplumlarda değil, Müslüman toplum. Senin Müslümanlığın nerede belli olacak? Sadece seccade üstünde, bir de Ramazan ayında minaredeki kandilde ve mahyada. Bir de Efendimiz Hazretlerinin hiç sevmediği şaşalı iftar sofralarında. Öyle mi? Belli olacak Müslümanlar. Cami adabı, sokak adabı, konuşma adabı, yürüme adabı. Bütün bunların hepsinin ayrı ayrı doğru hareket şekli demek olan edepleri var. Bunlardan ne yazık ki bir haberiz. Gençler arabalarda, işte metrolarda, şunlarda, bunlarda. Yani çok güzel bu hükümet ta nereden nereye yollar yapıyor, metrolar yapıyor da metroda nasıl oturulacağını öğretmedi hala. 17 senedir marife çivi çakmadı. Metroyu yapıyor. Gebze, ne? Halkalı hattını açtı. Allah razı olsun. Sonra yetmiyor sonrası. Orada insan taşınacak. İnsanların birbirine muamelesini, nasıl oturup kalkılacağını öğretecek bir marif koymadı ortaya. Noksandır, kabahatlidir. Gençler, metroda bakamıyorlar da otobüste bakıyorlar dışarıya. Bu tarafta da ayakta duran ihtiyarlar vesaire var. Dışarı bakıyor. Veya şimdinin modası.
Ara sıra göz gezdirmek gerekiyorsa oyun oynuyor. Bildiğin oyun. Başını ha bu da bir fena bir şey değil. Ne? Yüzünü gördüğünde utanacak. Demek ki cevher bozulmamış daha. Dışarıda o da yok. Gözünün içine bakar delikanlı. Hiç umursamaz bile. Onda o cevher yok. Bizim toplumumuzda o cevher var. Ama işlenmeye işlenmeye kuruyacak, yok olacak.